Aa, boncuk. Minnoş. Ne yapıyorsunuz? Garaj satışı yapıyoruz. Güzel, bir şeyler satın alabiliyor muyuz? Tabii ki. Hadi kızım, istediğini al. Yaşasın. Bunu istiyorum. Şu oyuncak ne kadar acaba? beş T L. Buyurun. Teşekkürler. Kızım hadi gel, gidiyoruz. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Garaj satışı yapıyoruz. Güzel. Hadi canım, bir şeyler satın almak ister misin? Yaşasın. Bunu istiyorum. O ne kadar? yirmi T L. Pekala. İşte. Teşekkürler. <laughs> Onlar gerçekten de iyi arkadaşlar. Evet. Bana en iyi arkadaş olduğunu söylüyor.